Hafta ilişkilerinde görmen gereken gizli mesaj var mı? Bu hafta ilişkilerinde görmen gereken gizli mesaj şu ki sen duygusal olarak kendi kendine yarattığın veya geçmişten getirdiğin, bugüne kadar hiç konuşmadığın her türlü bağımlılıkların veya partnerinin bağımlılıkları her neyse bunlarla yüzleş diyor hayat sana. Belki bazılarımız maddi konularda gizli ödemeler ortaya çıkabilir veya partnerinizin aldattığını da öğrenebilirsiniz. Bunlarla yüzleşmeniz gerekebilir. Bazı arkadaşlarınızın sizlere dürüst olmadığını da öğrenebilirsiniz. Çünkü artık diyor büyük arkanadaki kart, yüzleş, tamamına bitir, her şeyi geride bırak, özgürleş, ileriye git. Görmen gereken gizli mesajların sana aslında ileriye dönük daha yeni bir kapılar açacak ve seni ileriye dönük büyütecek, geliştirecek, mutlu edecek.